Var ya, ben ortaokulda okuldan kaçıp Kore dizisi izleyen insanım arkadaşlar. Böyle ufak tefek şeylere benim ihtiyacım yok. Bunu anlayın. Lütfen bunu anlayın. Yani. <gasps> Düşme kız. Sakın düşme. <laughs> Evi basacaklar, bağırma. Evet, bağırmamam lazım. 7 milyon videosu nerede? Gelecek bir tane. Rahat ol. Yani çekmedi dedirtmeyeceğim, merak etmeyin. Hani bir kere yedim öyle bir linç ben. Yok işte bilmem ne yaparak kutladı. Yok işte şöyle kutlamadı, böyle kutlamadı falan filan. O yüzden yüzünüzü öne eğdirmeyeceğim, merak etmeyin. En iyi şekilde çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız Allah'ın izniyle. Bu konuda güvenebilirsiniz. Yapacağım diyorsam yaparım çünkü. Sen susarsan biz konuşamıyoruz bile. Düşüncelerinizi belirtmekte özgürsünüz. Onu söyleyeyim. Ben de yeri gelip zamanı geldiğinde gerekli şekilde kendini savunan bir insan olarak ben de konuşuyorum. Sadece beni tanıyorsunuz. Ben sürekli olarak bir şeyleri açıklamayı sevmiyorum. Bu yüzden susuyorum çoğu zaman. Çünkü bir şeyleri alttan almazsanız bir şeyler hep alınır ve budaklanır. O yüzden bir alıyorum, iki alıyorum, üç alıyorum. Ama hep aynı olunca da ister istemez bir cevap vermek zorunda kalıyorum. Çünkü çok gereksiz lincin altında kaldım. Yani belki bu kez konuşmayacağım daha fazla, yeter. Çok sıkıldım bu konulardan. Bıktım. Sahnede
Geceye göz sen.
Yayını kapatmadım, açık hala.
Ama bu kadar biliyorum zaten Cemre.
Ne aşkım?
Bu kadar bile biliyorum zaten. Ne oldu?
Telefonum düştü büyük ihtimalle.
Ya.
Ay! Lan düştünüz mü lan? Lan!
Kafa göz kalmadı. Hepsininki kırıldı.
Oğlum kafanız gözünüz kırıldı lan.
Düştü mü gerçekten Cemoş? Darma duman oldu uşakların kafası.
Uşaklar düştü.
Hepsinin kafası kırıldı.
Uşaklarım düştü. Nereye düştünüz?
Ne istiyorsun, getireyim ben.
Gittiler. Gelin buraya. Nereye gittiniz?
Ne alacaksın?
Telefon rahmetli oldu yazmış. Bir gün ben de olacağım.
Mutfaktan ne alacaksın yavrum?
Aşkım su içtim. Kafam mı acıyor? No. Lan gene yaptık pik mi pik mi hareketler. Yaptırmayın bana şöyle şeyler. Cemre'nin uşaklarıyız. O ne demek?